Peki biraz önce dediniz ki işte 50 bin liraya, 100 bin liraya yatırım yapabilirler. Tabii şimdi Türkiye genelinde baktığımızda büyük şehirlerde böyle bir imkan yok.
Yok maalesef.
Daha Anadolu tarafı dediniz. Mesela örnekleriniz var mı? İşte şu bölgelerde, şu günlerde, yani günümüzde işte 50 bin liraya, 100 bin liraya alınan tarla, tarla diyoruz değil mi?
Evet.
Arsa değil.
Tabii tarla, bunlar tarla, arsa yok.
Hı. Tarla alımında işte 5 yıl içinde şu kadar arttı, arttı ya da artacak. Arttı demek daha doğru aslında. Tespitler doğrultusunda gidelim istiyorum. Var mı böyle yatırımlar?
Ya arttı demek daha doğruysa bundan 5 yıl önceki verilere bakacağız. Mesela ben bunu kendi hesabımdaki videolarda da her zaman söylüyorum. Mesela yine 50 bin lira üzerinden gidelim. Ben 2020'li yıllarda, 2021'li yıllarda 50 bin lira, 57 bin liraya mesela Balıkesir'de imarlı arsa satıyordum. O zamanlar tabii 50 bin lira bu kadar erimiş bir rakam değildi. Hani iyi bir rakamdı.
Hı hı.
O sattığım dönemlerde mesela 50 57 bin lira, hiç unutmam, 57 bin liraya bir arsa satmıştım. Orada niye unutmam? Müşterim tekrar satmak istedi geçen yıl. 4 yıl sonra. Onu tekrar sattık. 57 bin lira o zaman 120 gram falan altın ediyordu. O şeyi aldığında, arsayı aldığında.
Hı hı.
Geçen yıllarda satmak istediğinde bir yıl falan oluyor olmuyor. Şimdi yanlış tarif vermeyeyim. Hesapladık. 57 bin liraya 2020'nin Eylül ayında almıştı. 2024'te satışını yaptık. E, Toplam geçen yıl işte kaç gram altın gibi? 360 gram altın gibi bir rakama sattık 4 yılda. Fakat bu geçtiğimiz 4 yılda tabii çok farklı bir ekonomi vardı.